Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir texture pack tanıtacağım. Bu texture pack'in indirme linkini aşağıda bulabilirsiniz. Ve Block Launcher'ın da indirme linkini aşağıda bulabilirsiniz. Şöyle göstereyim ben. Tamam. Bana göre oldukça güzel bir texture pack. Şu size bir shader da veriyor, böyle gölgelendirme şey işte. Bundan da veriyor. Ama kendi gölgemiz gözükmüyor. Bana göre oldukça güzel bir texture pack. Şu anlık Stone'la Cobblestone birbirine acayip benziyor o kadar. Oldukça güzel bana göre ya. Torch fazla değişmemiş gibi. Yani güzel bir texture pack. Öneriyorum size. Gerçekten güzel. Şu gold elmalar falan güzel olmuş. Sonra bu ne lan? He, bu Iron Bars. Lan. Bunu da siyah yapmışlar. Şu anlık texture pack'in bir hatasını göremedim. Ben bu ne lan? Birisi büyük, birisi küçük. Yani güzel bir texture pack. Hayvanlarda bir değişiklik olmuş mu? Hiç. Şöyle bakayım bunlara. Ana! Bunlar ördek olmuş lan. Ördek yapmış bunları. Bu bunlar değişmiş. Yani bazı şeyler değişmiş. Son olarak bir şuna bakmak istiyorum. Başka da bakmayacağım. Bunlar değişmiş. Öbürlerine siz bakarsınız. Çoğu şey bayağı bir değişmiş. Güzel ya. Size tavsiye ediyorum. Güzel bir texture pack. Çoğu şey değişmemiş ama. Aha bakın. Bu neymiş? He. Şu. Hani parlıyor ya. Çalıştırayım mı şunu? Bu redstone torch da değişmiş. Yani bayağı bir şey değişmiş. Çok güzel olmuş bence. Ya şu tavuklar çok güzel olmuş. Bu ne? Andesit. Bedrock. Şu bedrock'ı sevmedim ben bir tek. Ve bana göre sadece bir tek bu kötü olmuş, o kadar.
Bu texture pack de bu kadar arkadaşlar. Söylediğim gibi texture pack'in linkini aşağıdaki açıklamalarım kısmında bulabilirsiniz. Hoşçakalın.